Bahçenin Şarkısı. Ders zili çalınca herkes hemen sırasına oturdu. Sınıfta büyük bir sessizlik vardı. Çünkü Aslı öğretmen onu sessizce beklersek dersi bahçede işleyeceğimizi söylemişti. Dersi bahçede yapmayı kim istemezdi? Öğretmenimiz gelince önce sıra olduk. Sonra hep birlikte bahçeye indik. Öğretmenimiz bize derste ne yapacağımızı anlattı. Buna göre bahçede istediğimiz gibi dolaşabilecek ama kimseyle konuşmayacaktık. Bahçede sessizce dolaşırken dersin sonunda ne olacağını merak ediyorduk. Öğretmenimiz bahçedeki dersten aklımıza ilk gelen şeyi söylememizi istedi. Ama bahçede sadece dolaşmıştık. Başka hiçbir şey yapmamıştık. Bu yüzden anlatacak bir şey gelmiyordu aklımıza. Şaşkın şaşkın birbirimize baktık. Benim aklıma ilk gelen ağacın altında oynayan kediler oldu. Buket köpeklerden korkan kedilerin ağaca tırmanışını anlattı. Oktay sararan yaprakların dökülüşünü anlattı. Berk de rüzgarın yaprakları duvar diplerine nasıl sürüklediğinden söz etti. İnci yaslandığı duvarın çok soğuk olduğunu söyledi. Pınar ağaçtaki kuşların çok güzel bir şarkı söylediklerini anlattı. Mehmet okul görevlisinin çöpleri nasıl topladığını anlattı. Ali çöp kovalarının çok kötü koktuğunu söyledi. Suna çöp kovasının üstünde uçuşan sinekleri izlediğini anlattı. Hasan sineklerden rahatsız olan köpeklerin okul dışına nasıl kaçtıklarını anlattı. Ahmet okul kapısının açılıp kapanırken gıcırdadığını söyledi. Yeşim de bulutların güneşi bir saklayıp bir ortaya çıkardığını söyledi. Herkes başka bir şey anlatmıştı. Öğretmenimiz anlattıklarımızdan bir şarkı yapmayı önerdi. Kimimiz elleriyle bir ritim tuttu, kimimiz bir melodi mırıldandı. İşte bu da o günden kalan şarkı. Kediler oyun oynar, köpekler onları kovalar. Ağaç korurken kedileri, dökülüverir yapraklar. Rüzgar toplar onları soğuk bir duvarın köşesine, ağaçtaki kuşlar bir şarkı söyler geçip giden mevsime. Çöpler kutulara atılır, kokuları ortalığa saçılır. Birkaç yaramaz sinek köpekleri okul dışına kaçırır. Kapılar gıcırdar, güneşi saklarken bulutlar. Herkes dünyayı bir başka algılar. Herkes dünyayı bir başka sorgular. Dünya bizi birlikte kucaklar.